Adana Yüreğir Cine bölgesinde Hamza Cebe'nin karpuz tarlasındayız. Burada da e, yaptığımız uygulamaların neticesini görmek için araziye geldik. Hamza selamünaleyküm.
Aleyküm selam abim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, sana ve tüm karpuzculara Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.
Fiyatlardan dolayı.
Amin.
Ee, bu evet şu an çok kötü bir durum. Bu sene bizle hemen hemen işin başında tanıştın.
Bu parçaya işin başından başladık, evet.
Burası kaç dönüm?
Burası iki yüz elli dönüm.
iki yüz elli dönüm. Ee, sıkıntı neydi burada?
Sıkıntı burada, biz fideyi ektik, yirmi yirmi beş gün hiç yürümedi, çalışmadı.
Evet.
Yani alttan ne verdiysek randıman alamadık.
Eyvallah.
Sonra seninle birlikte geldik, baktık işte. Ee, ilk uygulamayı o zaman yaptık.
Damlamadan Golden S'e girdik, Yosuf'u, Yosunu girdik.
He, damlamada. İki gün, iki gün, bir gün kaldı. İkinci gün geldim, ha baktım hareket başlamış.
Artık başladın tümüne uygulama.
Hatta ben tamamına vermemiştim. Bura biz üçe bölmüştük. Bir kısmına, üçte birine vermiştim.
seksen dönümüne verdin sen.
Ondan sonra e, bir iki gün sonra diğer kalanına verdim. E, zaten verdikten bir iki gün sonra kendini belli etmeye başladı. Tebek yürüdü.
Evet.
E, kollar kalınlaştı. E, bir hafta sonra bir uygulama daha alttan ve üstten de bir uygulama girdikten sonra zaten tebek artık zapt edemedik. Tebek bu hale geldi.
Şu anda e, artı baştan başladığımız şu saate kadar ben sana dedim ki bitkilerde mantar ilacı kullanmayacağız.
Şu ana kadar hiç mantar ilacı e, kullanmadık. Kırmızı örümcek kullanmadık. E, sadece Golden S, Transporter, Asfogold'u yanına, yanına zenk ilacı katıyordum.
Transporter, AgroLife, Asfogold ve Zenk ilacıyla kurt yalaması.
İşte bu son iki defadır da e, karpuzlar artık büyüdü.
Kurt yalaması koyduk.
Kurt yalaması olmasın diye kurt yalaması karıştırıyoruz.
Eyvallah.
E,
Şu anki tevek, yani abartmayalım, ovada var mı şu an bu saatte?
vallahi bu e, Haziran'ın sonudur. Yani karpuz yetişmiş, tebek daha cacık gibi, sanki yeni döle yatmış gibi bir canlı tebek var.
Evet. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın burası.
Ee, yani bu tebek, bu mal yetişse dahi on gün ekstradan altında kalabilir.
Evet. Bu da bizim için şu an fiyatların düşük kötü.
Fiyatlar zaten çok kötü. İşte bir umuttur. Belki bir beş gün sonra, belki on gün sonra iyi olur mu diye. Bu tebek de bizi teselli ediyor.
İnşallah hayırlısıyla e, bizim dölle de tutumla da hastalıkla da bir sıkıntımız.
<laughs> Yok, hiç sıkıntımız yok. Malımız çok güzel, çok kaliteli, cam gibi mal var ve tonajlı.
Bir de bu sene iklim şartları kötüydü.
Ve hepsi tebek altı. Ya kötü tabii.
He, iklim şartları kötü.
Evet.
Çok şükür elhamdülillah. Bir de bu önümüzdeki yıl sana fideleri daha da az ektireceğiz.
İnşallah onu göreceğiz.
He, onu da gördün.
He, budama yaptık burada işte bir dokuz hatımızı budama yaptık. Şu an bu budama yapılan yerdeyiz.
Ha, şu anda bizim sana o ilk başlarda teveklerini budattım ama beslemeyi yaptıktan hemen sonra ben budamayı yaptırdım sana.
He. Evet, evet, evet.
Peki budamada farkı gördün mü?
Ya farkı zaten e, karpuzdan hiç anlamayan adam gene fark edebilir yani.
Değil mi?
Evet.
Eyvallah. Ee, Hamza, yine söylüyorum. Rabbim fiyatlarda bir an önce tüm çiftçilerin e, karpuzlarını iyi bir fiyat satmalarını temenni ediyoruz.
İnşallah temennimiz o.
He,
Zaten şu anki fiyatlarla e, yani kökü zarar oluyor.
doğrudur, doğrudur, doğru.
He, sadece mesela dün bir arkadaşım on bin liraya satmış dönümünü, kira parası. He, sade kira parası.
Aynen doğrudur. Allah muvaffak etsin, bereketli olsun inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
En azından yaptığımız uygulamaların neticesini kendi gözünden gördün.
Ya şimdi uygulamamızda sıkıntı yok, malımızda sıkıntı yok, tebeğimizde sıkıntı yok. Bizi yoran piyasa.
Eyvallah, <laughs> eyvallah.